Ne yapıyorsun bal paresi? Ne yapıyorsun canım? <laughs> Elindekini yemek çok mu güzel? Çok mu sevdin? Dur. Dur dur dur. Saçlarımızı düzeltelim. Videoya çıkıyoruz. Evet. Rüzgar. Merhaba Rüzgar. Ne yapıyorsun? Merhaba balım. Ne yapıyorsun? Rüzgar.
Şu anda Kylie Cosmetics'in web sitesindeyim. Yeni bir koleksiyon ürünleri var. Şu anda şurada görebilirsiniz. Tamamen site kapalı. Saat birde, yani bizim saatimize göre saat dörtte üç dakika sonra bu site açılacak. Ben de şunların içerisinden bu mini bir tane e, dudak e, mat likit ruj kiti var. Bunu almak için e, bekliyorum şu anda. Yanımda kredi kartım da hazır. Haydi bakalım diyorum. Alabilecek miyiz? Bunu merak ediyorum. Hani herkes diyor ya, işte şeye girdim, web sitesine girdim, e, sepete attım ve anında zaten satılmıştı diye. Bakalım dedim acaba ne kadar sürecek ve ben bunu <laughs> alabilecek miyim? Son iki dakika, son bir dakika. Daha bile yeniliyorum şu anda kaçırmamak için. Şu anda ekledim, bilgilerimi girdim, bekliyorum. Kamerayı çekeceğim diye var ya kaybettim, zaman kaybettim. Umarım bu sorun olmaz. <laughs> Hey Allah'ım yarabbim. Böyle bir şey yapacağınızı düşünür müsünüz hiç? Ben hiç düşünmezdim, kusura bakmayın da. Bir ürün için bu kadar böyle dakik dakik duracağım. Bu arada saat dördü de on geçiyor artık. dokuz geçiyor. dokuz dakikadır uğraşıyorum. Ah, bilemiyorum. Daha bu ne kadar sürecek bakalım. Alabildim. <laughs> Ay bildiğim başarmış olmanın <laughs> mutlu sevinci var üzerimde. Sanki büyük bir şey başarmışım gibi. Buradaki amaç ulaşılamamak. Ulaşılamadığı için ekstra bir ulaşmak istiyorsun yani. Enteresan bir şey tamamen. Harika bir strateji. Tebrik ediyorum. <laughs> Bravo Deniz, sana tencere, e, tava takım setini hediye ediyoruz değil mi? Onu bunu geçin de size şunları göstermedim. üç yüz yirmi beş dolara şu seti satıyor. Şaka değil mi? Dedim yani. yüz seksen dolara bu seti satıyor. iki yüz doksan dolara başka bir set var. üç yüz yirmi beş kim verecek? Bu kesin var ya stok dışı olacak, bitecek. Stoğunda kalmayacak. Yalnız şu set harika. Yalnız şu set harika gözüküyordu. Gözüm kaldı ama iki yüz doksan canım, bu bildiğin <laughs> bu bildiğin asgari ücret ya. <laughs> Ne diyorsunuz, siz verir misiniz? iki yüz doksan yani ne kadar verirsiniz yani? Ben otuz altı bence iyi verdim. altı tane mini likit ruj bence güzel.
Nasılsın? Günün nasıl geçiyor? Mutlu musun? <laughs> Kendini gördüğüne sevindin mi? <laughs> Ay, güzel miymiş? Kendini yakışıklı buldun mu? Bence sen dünyanın en yakışıklısısın. En tatlısısın. <laughs> Yok. Ne yapıyorsun? <laughs> Yesinler seni. Yesinler seni. Takip et, takip et. <laughs> Aferin sana. Gıdık. Böyle şişman gözüküyoruz anneciğim. Tepeden çekmemiz lazım. Bak. Gıdık. Bak. Daha zayıf, gördün mü? Bunları işte böyle yavaş yavaş sana öğreteceğim. <laughs> Koca yanaklı olmanın sonuçları. Maalesef senin de öyle şeyler yapman gerekebilir. Tam anneye çekmişsin o konuda.